Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili burçtaşlarım olan yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizlerin ex partnerleri niyetiyle kapattım. Ex partneriniz Haziran ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Genel ruh hali nasıl olacak? Fincana bakarak yorumlayacağım. Daha sonrasında da size karşı hissi, düşüncesi nedir? Geri adım atmayı planlıyor mu gibi soruların cevabını da tarot destemden isteyeceğim ve bu sorular için de mini bir açılım oluşturacağım. Şimdi sizlerden istediğim, herkes şöyle bir arkasına yaslansın, derin bir nefes alsın ve hem ex partnerine hem de fincanıma iyice bir odaklansın. Bakalım Haziran ayında ex partnerinizin genel duygu durumu nasıl olacakmış? Hazırsanız hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım efendim. Anlayan arkadaşlar için hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp hattımdan ya da Instagram adresimden bana ulaşmak. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Ama lütfen mesaj atın. Bazen aramalar oluyor. Aramalara dönemiyorum ve müsait olmuyorum açıkçası aramalar esnasında. Ama mesajlara tek tek bizzat kendim dönüyorum. Bu bilgiyi de vereyim. Yani kişisel bakım istiyorsanız mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz sevgili yengeçler. Şimdi fincana gelecek olursam, ex partnerinizin Haziran ayında nasıl bir duygu durumu olacak dedim. O niyetle kapattım. Biraz böyle koşturmalı, biraz yoğun, biraz sıkıntılı, biraz gergin, biraz agresif, biraz <laughs> depresif bir enerjisi var gibi görünüyor sevgili yengeçler. Yani hem koşturması olacak, şimdi çalışan birisi iş hayatında bir yoğunluk olabilir. Okuyan biri ise okulla ilgili koşturmalar olabilir. Aile içinde bazı meseleleri halletmesi gerekebilir. Yani böyle koşturmalı bir ay olacak ama bunun yanı sıra dediğim gibi agresif bir enerjisi de var. Çabuk sinirlenecek, çabuk parlayacak, kalp kırmaya çok müsait ama kalbinin de kırılmasına çok müsait. Yani o agresif enerjiyi böyle yansıttığı kişilerle arasında bazı diyaloglar geçebilir, bazı tartışmalara girebilir, kırabilir, kırılabilir. Böyle bir enerjisi var gibi duruyor. Ayrıca bakın, yani sürünüyor demek istemiyorum ama bir pişmanlığı var. Bu umarım sizinle ilgilidir. Birazdan dediğim gibi size karşı olan duyguları için kartlarımı açacağım ama bir pişmanlık burada çıkıyor. Bir böyle yaptığı bir şeyden, bir belki verdiği bir karardan pişman olma ve bununla ilgili bir sürünme. Yani sürünme elbette burada mecazi anlamda söylüyorum ama burada da sürünüyor görünüyor. Yani Hata, bir hata ve bu hatanın sonrasında gelen bir pişmanlık hissiyatı var ve bu pişmanlıkla birlikte de dediğim gibi böyle bir kendini eziyet etme, belki kendi psikolojisini aşağıya çekme gibi bir enerjisi olacak yine Haziran ayında sevgili burçtaşlarım. Aslında parasal olarak bazı fırsatlar karşısına geçebilir, karşısına çıkabilir. Geçebilir ne demek ya? Ya inanın bazen var ya o kadar çok konuşuyorum ki seanslar, videolar derken ne diyeceğimi de yani nasıl ağzımdan kelimelerin çıkacağını da şaşırıyorum. Bazı fırsatlar önüne çıkabilir. Bu fırsatları değerlendirebilecek mi diye soruyorsanız maalesef ki öyle bir enerjisi yok. Yani parasal anlamda aslında şanslı bir ay olacak onun için ama o fırsatları çok değerlendirebilecek gibi durmuyor açıkçası diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ama mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle kişisel danışmanlık alamıyorsanız en azından yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili yengeçler. Ve ben bu hatırlatmayı yaparken şöyle biraz yaklaştırayım. Tabak aktı, bütün şekiller çıktı. Sizler de gördüyseniz hemen şöyle kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi kafasında çok fazla düşünce var eski partnerinizin. Sanki böyle bir sürü işi var yarım kalmış ve o yarım kalan işleri tamamlaması gerekiyor ve bunlar üzerine düşündükçe işler iyice onun için böyle bir işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Yani şimdi agresif de bir enerjisi var. Dediğim gibi bir o kadar depresif de bir enerjisi var. Dolayısıyla yani bir şeyleri böyle yapmam lazım, tamamlamam lazım, şu işimi bitirmem lazım, şu olayı çözmem lazım, işte şuraya gitmem lazım falan böyle dedikçe iyice böyle bir işin içinden çıkamaz bir hale geliyor. Yani aslında dediğim gibi şanslı bir süreç olabilir onun için ama kendi iç enerjisi maalesef çok karışık olduğu için o karşısına çıkacak olan fırsatları da görüp değerlendirecek bir enerjide değil. Aslında bu böyle işini gücünü bir yoluna koysa, eksik işlerini, yapılması gereken işleri şöyle bir tamamlasa, o enerjiyi kendinde bir bulsa daha güzel zamanlar onu bekliyor ama dediğim gibi o böyle daha bir işin içinden çıkamaz bir hale geliyor gibi görünüyor. Güzel haberleri de var. Böyle hani keyif alacağı haberler de var. Ama hani o keyif onda çok uzun sürmez. Çünkü çok agresif ve depresif bir enerji var aynı zamanda sevgili yengeçler diyerek kahve yorumumu burada tamamlıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarda çok detaya girmem. Hele ki böyle başkası adına baktığımız fallarda daha fazla kişinin hayatına dokunabilmek adına çok net gördüğüm şeyleri yorumlamayı her zaman tercih ederim. Evet, şimdi zaten sizin en çok merak ettiğiniz yere geldik. Yani bu eski partnerinizin ruh haliydi size anlattığım fincanda. Şimdi size karşı ne hissediyor, ne düşünüyor, özlüyor mu, adım atmayı planlıyor mu? Bu soruların cevabı için kartlarımı karıştırıyorum. Siz de lütfen yine hem eski partnerinize hem kartlarıma konsantre olun ve bakalım nasıl bir rehberlik gelecek sizlere sevgili yengeçler. Bu arada ben bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Lütfen buraya atlamayın, burası çok önemli. Özellikle ex partner videosunda olduğumuz için bu bilgilendirmeyi yapmak istiyorum. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var sevgili yengeçler. Sevgi bağı dendiğinde yanlış anlaşılmasın, büyüden ya da ona benzer bir şeyden bahsetmiyorum. Tamamen bir meditasyon çalışması. Karşı tarafa sizin enerjinizi aktardığımız, sizi daha çok düşünmesini, özlemesini sağladığımız, hatta böyle ayrılıklarda adım atmasını sağladığımız bir çalışma. Tabii ki arada duygu varsa bunun da altını çiziyorum. Bu çalışmaların geri dönüşlerini Instagram hesabımda paylaşıyorum. Öne çıkanlar kısmında bulabilirsiniz. Oraya bakarak fikir sahibi olabilirsiniz ve hatta Instagram kullanan sevgili yengeçleri hesabımı takibe davet ediyorum efendim. Çünkü ara ara canlı yayınlar yapıyorum, soru cevap seansları yapıyorum, hediye seanslar ediyorum. Bunları kaçırmamak adına lütfen Telveci Kız Instagram hesabımda mutlaka takip edin diyorum ve ex partnerin size karşı duygu durumu neymiş bunu görmek adına kartlarımı çekmeye başladım. Bakalım kartlar bize ne anlatacak. Bu da atladı, bunu da alıyorum. Son iki kartı çekeceğim. Ya şu çıkmasaydı var ya, yani şaşırırdım, dişimi kırardım diyebilirim. Neden? Çünkü bu enerjilerle, kötü enerjilerle bağlantılı bir kart ve bu seride hemen hemen her burçta çıktı. Yani bu insanlar niye böyle kötüler, neden insanların enerjileriyle oynuyorlar anlam veremiyorum ve artık ciddi manada canım sıkılmaya başladı. Şimdi bakın sevgili yengeçler, sizin zaten ex partnerle ayrılma sebebiniz üçüncü bir kişi olabilir. Şimdi üçüncü kişi dediğimde aldatıldım mı, başka biri mi var diye düşünmeyin. Bundan bahsetmiyorum. Elbette bazılarınız için bu da olabilir ama bu daha çok böyle fesatlık yapan biri. Daha çok böyle aranıza giren, partneri belki size karşı olumsuz etkileyen, dolduran böyle biri olmuş. Ve bu sebeple zaten bu ilişki biraz böyle sarpa sarmış ve bitmiş gibi görünüyor. Şimdi bu ilişki bittiğinde partner her ne kadar ay benim keyfim çok yerinde, işte bak mutluyum, huzurluyum, işte anca hayatın tadını anlamaya başladım gibi bir izlenim yaratsa da size veya çevresine aslında işler hiç de öyle değil. Aslında iç dünyasında çok karışık, iç dünyasında ciddi sıkıntılar yaşıyor. Aklı sizde mi? Aklı kesinlikle sizde. Hali hazırda size özlediğini söyleyebilirim. Sizde, sizinle geçirdiği günlerde, sizinleyken birlikte yaptıklarında sadece sizi değil, sizinleyken hissettiklerini de özlemiş. Yani belli ki bu ilişki bittikten sonra Sizin ona verdiğiniz enerjiyi başka bir şeyde bulamamış, yakalayamamış ve o duyguyu da yani sizinle beraberken hissettiklerini de özlüyor. Ama bir o kadar kaygıları da var. Şimdi bu kaygıların sebebi ilişkinin bitme sebebi olabilir, bitme şekliyle alakalı olabilir. Bir dönme durumunda sizin tarafınızdan affedilmeyeceğini düşünüyor olabilir ya da biz barışsak bile biz bu sorunları yeniden yaşar mıyız düşüncesi olabilir. Yani size karşı bir kaygıyla yaklaştığı bir durum da var. Ama kesinlikle aklında, fikrindesiniz, kesinlikle özlüyor ve dediğim gibi sizi ve sizinleyken kendi hissettiklerini de özlüyor. Bunun yanı sıra bu biri bir fesatlık yapmış dedim ya, bakın bu aile bağlantılı biri olabilir. Yani onun ailesinden biri olabilir. Bu fesatlığı yapan, araya çomak sokan ve hani bunun böyle bir arada kalmışlığını yaşıyor olabilir. Bu sebeple gelme konusunda size ciddi sıkıntılar yaşıyor. Yani aynı problemleri yeniden yaşayacağını düşünüyor ve eli kolu bağlı hissediyor ve bir de negatif enerji var dediğim gibi ilişki üzerinde. Yani siz böyle birlikteyken hani göze nazara belki bunun bir tık üstüne bile maruz kalmış olabilirsiniz sevgili yengeçler. İşte buna gerçekten sinirleniyorum. Niye böyle oluyor? Niye hep böyle? Hemen hemen her ilişkide böyle oluyor çünkü. Çok canım sıkıldı şu anda. Ama bu kişi sizi seviyor mu? Evet seviyor, özlüyor mu? Özlüyor, merak ediyor mu? Ediyor. Fakat gelme konusunda dediğim gibi eli kolu bağlı hissediyor. Sevgili burçtaşlarım, dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz lütfen emeğimin karşılığı olarak realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin ve aramızdaki o alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir ki ettim, farkındayım. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.